Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar kanalıma yeni geldiyseniz lütfen abone olmak ücretsizdir. Abone olup beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğeni yapmıyorlar hiç kimse. Beğeni yapın ki arkadaşlar YouTube bizi öne atsın. Beğeni yapmayı unutmayalım. Abone olmak ücretsizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber diyet akşam yemeği. Akşam yemeğinde diyet yemeğimi paylaşmak istiyorum. Ve çok güzel bir soğuk çorba gibi bir şey arkadaşlar. Yani çok güzel bir şey, doyurucu bir şey. Şöyle arkadaşlar size göstereyim ben. Şöyle yarım çay bardağı kadar mercimek ıslatmıştım akşamdan. Şöyle de yarım çay bardağı kadar da buğday yarma ıslatmıştım. Şimdi iki tane sos tenceresi aldım. Şunu da yeni almıştım arkadaşlar. Bunu yeni aldım, yeni kullanıyorum. Yeni aldım bu sosluğu. Bu sosluğu çok beğendim. Şunlar çiziliyor biliyorsunuz ama ona bir şey olmaz. O yüzden ona zor pişen şu zor pişmez aslında, ıslatmıştım ya. Şöyle bakın suyuyla beraber yarım çay bardağı kadar ıslatmıştım bunu ben. Şu şekilde ekledim. Şimdi şöyle karıştırıyorum buğdayımı. Arkadaşlar çok güzel bir doyurucu bir yemek yapmak istiyorum. Yani şu şekilde mercimeğimi de ekleyeyim. Mercimek hepsi hemen indi. O mercimeğimin de altını yakayım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Biliyorsunuz bunlar yumuşayınca kadar ben pişireceğim. Yumuşayınca kadar pişireyim. Yumuşadıktan sonra çok güzel bir yoğurtlu, çok güzel bir yani yoğurtlu bir doyurucu bir yemek yapacağız. Nasıl yapılır size göstereyim. Yarım çay bardağı kadar buğday, yarım çay bardağı kadar mercimek. Bunlar pişsin arkadaşlar. Arkadaşlar bu karışıma haşlanmış nohutum var dolapta. Onu da ekleyeceğim ama şu anda değil. Bunlar bir pişsin önce. Akşamdan ıslattığım için çabuk pişecek arkadaşlar. Ona göre siz de akşamdan ıslatın ve dolaba koyun. Dışarıda durmasın arkadaşlar. Islattığınız hiçbir şey artık dışarıda durmasın. Dışarıda durursa bozulur. Fasulye ne ıslatıyorsanız her şeyi dolaba koyun. Ben bunu ıslattım ve saklama kaplarında dolapta beklettim sabaha kadar. Pişer arkadaşlar. Yani bir şey olmaz. Islattığım dışarıda dursaydı sabaha kadar bozulurdu arkadaşlar. O yüzden şunu da ilk defa kullanıyorum ama güzel benziyor bu sosluğumda.
Demir olduğu için aldım bunu. Çizilmez, bir şey olmaz. Çelik diye aldım yani. Aslında bundan 2-3 tane olması lazım. Bu çok güzel bakın. Küçük tencere gibi bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi tabii ki de bunlar böyle haşlansın, kaynasın, onu bekliyoruz. Bakın arkadaşlar, hemen şey olmaya başladı. Köpürmeye başladı, kaynadı yani. Yumuşayıncaya kadar kaynatalım buğdayımızı. Mercimeğimiz de kaynıyor. Bakın. Mercimek hemen pişer. Kontrollü pişirin mercimeğinizi. Ama buğday biraz zor pişer. Bunu karıştıra karıştıra pişirin. Altları şu anda yüksek ateşte ama küçük gözde bakın. Küçük göze koydum. Arkadaşlar bunlar pişsin. Ondan sonra karıştırma aşamasında hepsini size göstereceğim. Nasıl diyet akşam yemeğim, yani diyet akşam yemeğim nasıl bir akşam yemeği olacak. Doyurucu, çok güzel arkadaşlar. Bunu yerseniz ekmek yemenize gerek kalmaz. Gerçekten çok güzel. Doyurucu yani. Evet arkadaşlar, buraya 4 yemek kaşığı kadar yoğurt aldım. Görüyorsunuz. Şöyle de arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar tuz. Sarımsak eklemek isteyenler ekleyebilir. Güzelce çırpıyorum. Yani arkadaşlar bu soğuk çorba gibi bir şey diyebiliriz buna. Şöyle malzemelerimden biraz ekleyeceğim. Arkadaşlar burada demiştim size yarım çay bardağı mercimek, yarım çay bardağı bulgur, yarım çay bardağı da nohut. İyice karıştırayım yoğurduyla.
Şu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şimdi bunu servis tabağına alacağım. Arkadaşlar hepsini yiyemeyeceğim tabii ki de diyette olduğum için. Bakın bu şekilde oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bir tabağa alayım. Sizlere göstereyim şu şekilde. Bu kadar da sonra yeriz arkadaşlar. Dolaba bekletebilirsiniz dolapta. Çok bereketli oluyor arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bana destek olmak için lütfen videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.